Merhaba arkadaşlar. Biz Mustafa ile bugün ne yapıyoruz?
Su maymunu.
Mustafa'nın dün bir paket su maymunu vardı. Biz birkaç tanesini böyle suya attık.
Bana.
Kocaman oldu. Bu atılmamış hali. Tut Mustafa bir daha. Bu küçücük. Bu suya atılmamış hali. Bu da suda büyüyen hali.
Patlatıyorum bir tane.
Patlat bakalım hadi.
Bunu değil.
Patlayacak mı?
Bunu değil. Şimdi.
Patlamıyor değil mi? Patladı mı?
Hı hı.
Bakayım.
Hı.
Bakayım.
Bak.
Evet, patladı. Şimdi biz bir sürü bir paket su maymuncuğunu bu suyun içerisine dökeceğiz. Yarına kadar onlar da kocaman olacak.
Dur anne, ben bunu oynarım. Hı hı.
Hadi bakalım Mustafa, dök bakalım.
Hepsini mi?
Hepsini dök bence. Rengarenk hepsi yarına kadar kocaman olacak.
Hı hı. Hı. 8 kalsın.
İki tanesini ayırdın mı? Bakın bunlar hiç büyümemiş olanlar, yeni attıklarımız. Şunlar da dün attıklarımız.
Rengarenk.
Mustafa, bunlar büyüdüğü zaman bu tabağın içerisi dolar belki, bir sürü olur.
Hı hı.
Su maymuncuklarımız böyle arkadaşlar.
Şimdi göstereceğim.
Yarın yine mi patlatıyorsun?
Beyaz.
Bakın patlamış hali
Beyaz bu bak.
burada.
Şeffaf.
Her renk var. Sarı, kırmızı.
Avucuma geleni size göstereceğim.
Yakalayamadın. Kocamanı yakaladın.
Evet.
Bakayım. Büyümüşleri bakayım. Bir tanesi mor, bir tanesi mavi.
Bir tanesi de turuncu.
Kırmızı mı, turuncu mu?
Bilmiyorum.
Bakayım. Kırmızı. Bu da mordu. Bunu patlattı Mustafa.
Bak.
Buradaki rengarenkler de kocaman olacak bakalım. Mustafa bu arada suyla oynamayı çok seviyor. Mustafa'yı da bu suyun içine atalım.
Büyümem zaman.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak anne, dur dur bir saniye.
Görüşmek üzere.
Dur, yakalayacağım şunlardan.
Hoşça kalın. Mustafa maymuncukları yakalamaya devam ediyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bak kelleyi.
Yok, hiçbiri yakalanmıyor sana.
Anne dur.
Olmuyor Mustafa, yakalanmıyor.
Al. Bak.